Evet gençler, uzun zamandır çekmediğimiz bir kazı kazan videosunu rastgele yoldan geçerken öyle bir kazıyıp şansımızı deneyelim dedik. Bakalım uzun zaman sonra şansımızı devam ettirebilecek miyiz? Şöyle dört tane altın alıp şansımızı deniyoruz. Şöyle kenardan kazımayı yapalım. Yaklaştır sen böyle. Şöyle buradan bir şey var mı? Burada ilk kartımızda beş lira geldi. Buradan da bir beş lira, ilk karttan on lira. Onu kenara ayıralım. Şöyle on bin, iki yüz bin, iki yüz. Tekrar on bin ve iki yüz bin. Burada da bin lira bir şey yok. İkinci de boş çıktı. Az daha yakın tut kardeşim şeye doğru. Güzel. Bakalım yüz, yüz, yüz lira mı geliyor acaba? Buradan yirmi, yirmi, iki yüz. Buradan da bin. Herhalde bu da boş gibi duruyor derken para sembolü geldi. Bunda ne varmış? on da burada. Zaten on da burada çıkmıştı. Verdiğimiz parayı kartlardan kurtarmış olduk. Şöyle son kartımızdan bir şey çıkaracak mıyız bakalım. İlk karttan yüz lira geldi. on lira buradan. elli buradan. Burası yirmi. on. Bir on daha gelir mi? Şöyle en sonuncuya bakalım. Bunda da beş lira. Bonusta. Bunda da taç. Bu da boş. Uzun zamandan sonra ilk kez bir küçük çaplı şansımızı denedik. yirmi liralık aldık. Zaten iki kartta da yirmi lirayı tekrar kurtarmış olduk. Böyle zaman zaman ufak tefek de olsa videolar gelecek arkadaşlar. Hepinize bol şans. Arkadaşlar bildiğiniz gibi en son videomuzda yirmi liraya bir yirmi lira almıştık. İkinciye aynı yerden tekrar aynı yirmi lirayla şansımızı deneyip bir dört tane daha alıp şansımızı zorluyoruz. Bakalım bundan bir şey bulabilecek miyiz? Yüzük. Burada bin, beş, yüz, elli beş. Burada da yüz. İlk kartta bir şey yok. Geçelim diğerine. Buradan yüzük. iki yüz bin beş, iki yüz bin, yine bir beş, on, beş lira mı geliyor? Hayır. İkinci kartta boş. Bakalım burada elli, yirmi, yüz lira.
Atnalı. elli mi geliyor? Hadi bakalım. yirmi ya yirmi ya elli ama boş. Son kartımıza geçelim. Bakalım bunda bir şey var mı? bin lira, iki yüz bin. Tekrar bir iki yüz bin. Buradan yüz elli, burada da on. Bonustan ondan da bir şey yok. Sağlık olsun. İkinciye kazdığımız yirmi liralığın dördü de boş geldi arkadaşlar. Başka zaman başka şansımızı denemeye tekrar devam edeceğiz. Hepinize bol şans.